Evet arkadaşlar, bugün ilk defa yazın gül köklendirme deneyeceğiz. Kasım ayında yapıyorduk, devamlı oluyordu. Ve YouTube kanalımızdaki arkadaşlar da ısrarla yazında bir deneyin, ne olacak ona göre bizler de yaparız diyerekten denemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu normalde biz hiç katkısız yapıyorduk. Bugün bal ve tarçınla beraber yapacağız. Balla yapılan var. Aspirini suda ezip yapılan var. Biz ama her zaman için herkesin ulaşabileceği şekilde Kasım ayında hormonsuz normal yapıyorduk. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi ökçeli bir şekilde gülümüz. Bunu hem bala tarçına batıracağız. Kimisini hiç batırmadan yapacağız. Farklı farklı kesimler, kestik şekiller var. Bunu mesela üzümü yaptığım şekilde yaptım. Sıyırarak arkadaşlar. Bıçak atarak gördüğünüz gibi. Üzerinde bir yaprak koyduk. Hepsini deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bunu bir tarafını üzüm çelik yaparken tırtık e, direkt bıçakla kesim yapıyordum. Buradan tırtık yaptık. Yine burada ökçeli. Ökçeli ve kenarlarını bazılarını tırtıkladık. Bazılarını tırtıklamadık. Yine görüyorsunuz bunu normal bir şekilde yan kesim yaptık. Böyle yapacağız. Burada ökçeli bir şekilde arkadaşlar. Hepsi farklı farklı şekilde. Bunu e, dış kabuğunu soyarak hafiften bıçakla bu şekilde hepsini arkadaşlar deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bala, tarçına bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini deneyeceğiz. Kimisini batıracağız tarçına, kimini batırmayacağız balla tarçına. Deneyeceğiz bunu arkadaşlar. Bu bir denemedir. Artık yaparsak iyi bir şey olur. Yapmazsak da yanılmış oluruz. Çok istek olduğu için arkadaşlar bunu deniyoruz. Olursa arkadaşlar yine ara ara paylaşacağız. Olsa da olmasa da bilgilendireceğiz arkadaşlar. Bir de aşı yapmayı düşünüyorum gözden. Gördüğünüz gibi göz şurası. Bunu alıp bizim normal bir gülümüze aşılamayı da düşünüyorum. Bunu da yap, yaparsam videosunu paylaşacağım. Çünkü görüyorsunuz gözler kendini belli ediyor. Belli ettiğimi de yani hoşumuza gidiyor rahat bir şekilde. Kimi şeyin Arkadaşlar gözü belli olmuyor. Bunlar da belli olunca hoşumuza gidiyor. Yine bunu geçen yapmıştım incirde arkadaşlar. Bu yaban inciri olduğu için gözü pek belli değildi. Yaparken biraz umutsuz şekilde yaptık ama görüyorsunuz tepeden bir yeşillik var. Yani tutma umudu çok yüksek ama işte dediğim gibi gözleri net çıkmış olsa rahat rahat yapıyoruz. Bazı işte yaban incirindeki gibi bazı güllerde gözler pek belli olmuyor. O zaman biraz umutsuz yapıyoruz. Heyecansız yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan bu ağaçtan yapacağız. Gözden aşı gözler. Evet arkadaşlar, bu şekilde.